Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Burada hava çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar, hava bugün 40 derece. Hı? Oh! Oh!
Merhaba arkadaşlar. Ben de geldim.
Mert, niye yana bakıyorsun?
Bilmiyorum, orada bir şey var galiba. Geliyorum. Yukarı bakacağım ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Mert, sen söylesene.
Bugün konumuz Astral Tapınağa gidip tüm gizemleri çözeceğiz.
Konumuz gidip tüm gizemleri çözeceğiz.
Gerçekten eğlenceli olacak. Korkunç yerlere gideceğiz. Her şeyi yapacağız bugün arkadaşlar.
Arkadaşlar, yorumlara yazın, istediğiniz oyunu oynayalım.
Video aşırı uzun olacak arkadaşlar. 4-5 saat.
Arkadaşlar, istediğiniz oyunu yazın. Tabi böyle PlayStation oyunlar olmaz.
Paralı oyunlar olmasın.
Benim bir tane paralı oyunum var.
Tamam, onu sen çekersin.
Angry ne falan bir şey işte.
Arkadaşlar Astral Tapınak gerçekten çok değişik. Bir oradaki sandıkları falan.
Ta 2 yıl önce almıştık ondan.
Arkama bin hadi. Bin arkama basalım.
Binemiyorum. Hı.
Bindin mi?
Mert'in arkasına bindim arkadaşlar.
Arkadaşlar like atıp abone olduysanız girelim. Çünkü birazdan
Arkadaşlar, 3 saniyeniz var. 3 saniye içinde like atıp abone olun.
size bu 3
2, 1.
abone olup like atmışsınızdır herhalde arkadaşlar. 100 abone yapın artık şunu.
Şunu.
Arkadaşlar buradaki bulmacaya gelin, size de göstereyim. Bari gel beni çek şuradan. Şimdi bunu yapamayanlar olursa falan içeri gir alttan. Göster. Şimdi arkadaşlar burada küçük olan yeri ne yapacaksınız biliyor musun? Şu böcek olacak ama böceğin yanında kartallı olan böceği yapacağız.
Şimdi Mert'i çekeyim.
Ne yaptın lan? Ha, tamam şu an dursun. Şu an doğru. Yok diğer tarafa tamam, hareket etme. Arkadaşlar bu böyle. Diğeri nasıldı? Diğeri nasıldı?
Üçgen ama şu an.
Olsun. Bu nasıldı? Bu da böyle miydi? Böyleydi. Dur. Böyleydi arkadaşlar. Bu da yok, hamam böceğiydi oğlum bu. Biz bunu yanlış yaptık. Dur.
Dur, onu ben yapayım mı?
Dur ben yapıyorum. Tamam. Bir tane daha attı. Tamam yeter. Ver durma üzerinde ama.
Yine üçgen yaptım.
Tam üçgen olacak.
Üçgen mi? Şöyle getireyim.
Ha, yaptık yaptık. Böcekmiş. Arkadaşlar şimdi burayı açtık. Bulmaca gerçekten beni çok yanılttı daha öncesinde ama sizin için araştırdım o kadar. Benim kanalıma gitmeyi de unutmayın.
Mert de 500 abone yapıyoruz.
Benim kanalımın adı Mert. Oyunda 4555. Başında böyle A gibi bir şey var ya, neydi lan onun adı?
Aa.
Ama A'nın böyle üzerine basıyorsun.
Az önce bir şey şimdi.
İşaretlerin yanlarındaki.
Arkadaşlar basıyorum. Yardım edin.
Dur lan. Nereye gittin? Ben fikirde kaldım.
Çatı.
Bakın.
Gerçekten çok karizma bir karakterim var.
Aa, gidiyor.
Ben atladım. Evet. Arkadaşlar girdik korkunç yerimize.
Tapınaktaki bütün her şeyi inceleyeceğiz.
Her şeyi.
Her şeyi.
Şöyle gel yanıma. Hoppa. Arkadaşlar.
İncelemediğimiz şey kalmayacak arkadaşlar.
Hiçbir şey kalmayacak. Şimdi.
Oo kanka bak 3 oldu.
Lan. Ne oluyor çarptım?
Yaptım, yaparım ben. Yaptım, yaparım ben.
Neyse ilk önce oradan değil şuradan çıkacağız. Gel gel.
Hayır bak şurada paraları alalım.
Ama para en üstüne çıkma. Sonra alacağız orada paraları.
Tamam.
Oradan sonra. Şimdi burada arkadaşlar video bu arada bayağı uzun olabilir. Yarım saat 25 dakika. Çünkü Astral Tapınak gerçekten uzun süren bir yer. Atla oradan.
Biz bunu yaparken 2 saat falan uğraşmıştık arkadaşlar.
Evet. O yüzden size like atın.
Tabii ben hiç ben uğraştım uğraştım yapamadım. En sonunda Mert'e yaptırmıştım.
Arkadaşlar sizden bir ricamız var. Biz bunu 2-3 saatte yok 1,5 saatte 2 saatte falan yapacağız bu Astral Tapınağı. Ama siz büyük ihtimal yarım saat izleyeceksiniz. Videoyu durduracağız arada. O kadar yani kısa video falan demeyin.
Ay.
Uzun olacak. Zıplayamadık neyse buradan. Burada bile bakın çok zaman kaybettik.
Evet.
Gördüğünüz gibi yani uzun sürecek video. Şimdi ver bu. Arkadaşlar buradan zıplamak için ilk önce böyle bir yere bakın. Şöyle tam ucuna denk getirmeye çalışın. Hop hop. Tuttu mu? Tuttu. Tamam. Devam edebiliriz. Şimdi buradan dümdüz basalım. Burada ne var? Ha, evet, burası.
Ana.
Ha, burası biraz zor.
Arkadaşlar bak. Abimle Mert gittiler ne yaptılar biliyor musunuz? Bunun en sonunda bir tane karakter alıyorsunuz. Oo, ben tekte geçtim bu sefer lan. Ben daha önce buradan geçememiştim. Mert yapmıştı benimkini arkadaşlar. Sonra abimle Mert en sona gitti. Ben gıcık oldum, oyundan çıktım.
Şimdi,
Sonra öyle bir ağladım, öyle bir ağladım.
arkadaşlar şimdi yapıyoruz ona da. Şimdi maden eşyalarını falan da alacağız. Size de göstereceğiz yerlerini. Gerçekten çok zor gidiyor ama onu söyleyeyim ben.
Ben de.
Baştan söyleyelim onu.
Baştan söyleyelim.
Şimdi buraya geldim ya, burası aşırı zor ya. Yaparsın değil mi abi?
Yaparım. Hello.
Hello.
Seni çok seviyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dur hemen gitmeyin, karşıya bir gidelim, orada sandık göstereceğim.
Ben buraya atayım mı? Aa, geçecekmişim. Gerisi kolunu çarptı.
7 dakika izliyorsunuz arkadaşlar videoyu. Şimdi buraya çıktınız ya arkadaşlar. Buradan şöyle zıpladınız, sonra bunun karşısında bir yer var. Bakın burada.
Partner mi ayrıldı?
Ben mi? Lan? Arkadaşlar.
Bakın burada.
Ben neden başa döndüm oğlum?
Neyse ben göstereyim.
Ben neden başa döndüm?
Mert başa döndü arkadaşlar, bilmiyorum.
Ya oyun. Beni trollüyorlar.
Ben size bekleyeyim. Arkadaşlar gidiyorum. Mert gelsin, tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, Mert geldi.
Ama param sıfır, param ver lan. Bak arkadaşlar bakın burada sandık var. Göstermiştir zaten herhalde.
Göstermiyorum bakın.
Aşağı.
Ben aldım. Almayanlar alabilir bu oyunu oynamak için.
Arkadaşlar oradan düşünce hemen şuraya düşün lütfen. Bakın. Buraya düştünüz ya. Hemen şuradaki deliğe girin.
O görmüyorlar ki sizi.
Orada bir sandık.
Bakın. Bir tane daha sandık var. Hemen göstereceğim ben.
İnterneti çekiyor. Ama ayının interneti.
Bakın. Bakın. Ve Allah, ben bunu almamışım. Aa, bakın böyle bir şey geldi. Hemen deneyelim. Ha, aynısıymış şeyin.
Arı ses çıkartıyor. Güzel arkadaşlar.
Evet, sadece çıkarıyor.
Tamam. Ben şurada bir canavar var. Arkadaşlar bu arada şimdi karşı tarafa geçebiliriz.
Hadi gel buraya. Karşı tarafa mı geçeceğiz? Nereye geçeceğiz?
Şimdi buraya. Yine oradan in.
Neredesin? Buraya mı?
Arkadaşlar 10 dakikaya yakındır video çekiyor.
Ana!
Lan. <laughs> Lan paralar niye toplanmıyor bende? Olmuyor. He, olmuyor. Şöyle ha. Ben geçiyorum karşıya. Hadi bay bay. Tamam.
Ben buradan niye zıplamadım?
Arkadaşlar bakın kaç yıl geçmiş üzerinden ya. Kemik kalmış adam burada.
Harbi. Arkadaşlar geçtim.
Kolay.
Heh.
Şimdi buradan arkadaşlar başa döndük ama buradan şimdi buradan çıkacağız. Ya paralar toplanmıyor oğlum.
Nereye çıkacağız?
Buraya.
Ha, o en başta geldi.
Arkadaşlar bana şu an çok gıcık oldum. Bunları toplamıyorum.
Benim 38 param var.
Oğlum para niye toplanmıyorsun para? Ben para toplayamıyorum.
Aa! Buraya mı girdin? Hı?
Hı?
Buraya mı geldin?
Hayır.
Neredesin lan?
Sen neredesin? Bak buraya çıksana.
Ha, yukarıdasın.
Arkadaşlar ne kadar olacak bilmiyorum. Vallahi bayağı uzun. Çok uzun olacak. Çok. Bir saat bile olabilir. Değil mi? Sıkıntı yok değil mi?
Bence evet.
Bir saat olsun.
Yok.
Arkadaşlar sonda bir sürpriz yapacağız size. Sürpriz bile ben biliyorum galiba. Bir sürpriz düşündüm kendi kendime. Yani daha aslında bulmadım da düşünüyorum şu an.
Ben niye konuşmuyorum da Mert konuşuyor arkadaşlar.
Lan burası baş.
Bakın geldik. Arkadaşlar videoyu bakın. Durdura durdura bu parkuru siz de yapın.
Arkadaşlar şurada bir tane sandık vardı. Onu ben bile alamadım.
Anana.
Onu da siz alırsınız. Tabii kırıklardan. Gel.
Nerede?
Go alınmıyor. Biz diğerlerine bakacağız orada.
Hani nerede? Nerede?
Bir şey diyeyim mi? Burada 8 tane sandık var. Ben 4 tane almışım. Nasıl oluyor?
Ben kaç tane aldım? Neredesin? Neredesin lan? Oy ben 4'ün aldım. Nerede? Nereye? Bir dakika neredesin lan?
Bak şu beyaz şeylerden çıksana.
Ha, buraya mı? Ha buraya.
Mert beni beklemiyor.
Ne yapayım?
Neredesin? Nereye atlayacağız?
O sarı yere ama imkansız ya. Arkadaşlar biz atlayamayabiliriz. Siz atlarsanız helal. Vallahi ben de bir kere atladım ya. Çok zor. Ben daha 2 saat uğraştım arkadaşlar buraya.
Ay atlıyorum.
Tamı tamına 1 saat yani ama.
Hayır.
Tamam.
Kaç canım var? 3. Benim 4.
Böyle ben. Arkadaşlar geçemezsek buraları videoyu bitireceğiz. Biz size sandık gösterdik mi? Gösterdik.
Ben bindim.
Şaka mı yapıyorsun? Oha! Ver bir dakika, sakın ölme. Ver bana, ver bana.
Dur dur dur.
Hayır, nereden gidileceğini biliyorum. Bana kolu açacaksın. Sakın düşme. Bana ver. Bak orada zor parkur var. Ha? Oradaki kolu aç, ben de şuradan gideyim. Aç oradaki kolu. Şimdi bana da kapı açıldı bak. Ben de oraya zıplayayım o zaman. Aslında benim de oraya zıplamam lazım mı senin? Şey yaptığın gibi. Ben de zıplayayım.
Oo bak burada bir yer var. Ben nasıl geleceğim buraya?
Ben de geldim yanına. Orası neresi? Aa, buraya nasıl gideceğiz biliyor musun?
Gelsene, neredesin? O karşıya nasıl varacağız?
Onu ben de bilmiyorum. Aa.
Aa. Neredesin?
Dur şuradan gideceğiz, gel. Buradayım lan.
Aa ben buldum.
Geberiyorum. Ha ne oldu?
Ben ne yapıyorum?
Gel şuradaki yere gel. Buradan zıplayacağız oraya.
Nereye? Allah.
Bak buraya.
Ya. Neredesin? Hı. Çok dikkatli.
Düşersek biter oyun bak. Öyle. Ay diken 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 diken.
Ben son anda kurtuldum.
Düştüm.
Hayır.
Böyle otizmli sesler çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Söylemedim.
Ben yine geldim. Ama sen neredesin?
Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum buradan mıydı?
Lan burada. Hayır.
Salak mısın?
Ya canım bir oğlum.
Canım.
Arkadaşlar abone olursanız geçeceğiz, tamam mı? Abone olmazsanız geçemeyeceğiz. 100 abone yapın bize.
Bizi derken sen 100 abone.
He. Yok yok. Öyle değil daha beni 100 aboneye düşürmeyin ha. Sakın. Benim için biraz lan. Lan! Hayır! Hayır! <laughs> Lan! Arkadaşlar işte gizemleri çözeceğiz demiştik.
Arkadaşlar
Bakın. Burada böyle bug oluyor.
bakın bu oluyor.
Oh be. Neyse ayı köyüne geri dön hadi. Bak kartımıza bağlantı kesildi.
Şöyle.
Yapalım arkadaşlar, son videoyu sizinle birlikte bitireceğiz.
Hadi bakalım.
Çünkü buradaki gizem gerçekten büyük arkadaşlar.
Seviye.
İki mi yapalım? Arkadaşlar partilerimiz ayrıldı şimdi ya.
Ben tekrar başladım, dur. Ben ayıklarına geri mi dön diyeceğim?
He.
Nasıl diyeceğim?
İşte. Arkadaşlar video çok uzun oldu bu arada.
Arkadaşlar video uzun oldu.
17 dakika. Size daha şey hazırlayacağız. Kapak fotoğrafı videonun. Değil mi?
Evet. O yüzden arkadaşlar videoyu yani ayarlamak için sizin için yani neredeyse bir saatimizi harcıyoruz.
Yani normalde sana yapmayız. Arkadaşlar yapmayız. Yani editlerini falan yapıyoruz.
Size videoyu editleme falan yapıyoruz. O yüzden yani onlarla uğraşmak için yani bir saatimizi iki saatimizi onun için harcıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bitirmeyeceğiz. İlk önce bir gel. Backrooms'a gidelim.
Backrooms? Neredesin?
Ha?
Partiden nasıl ayrıldın?
Lan! Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an oyun o kadar deli ya döndü ki Bahar tek başına videoyu bitirsin.
Ha, yine partiye katıldın.
Katıldık mı?
Ha.
Hı.
Bak. Arkadaşlar buga bakın lan.
Arkadaşlar en iyisi videomuzu bitirmeliyiz.
Evet. Yoksa daha çok buga uğrayıp videomuz bozulacak. Zaten editlememiz lazım bir de. Hadi.
Ben vallahi suya giriyorum. Şöyle ayağın suya değsin eğlen.
Gel yüzelim yüzelim. Gel suyun içinde yüzelim. Yüzerek videomuzu bitirelim.
Su derinmiş lan.
Tamam. Ne olmuş? Bizim yeni evin havuzu da çok derin mesela.
Bu kadar değil bu. 20-30 metre lan. Okyanus gibi. Neredesin?
Buradayım. Gel videomuzu burada bitirelim.
Geldim. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye. Bye.